Şehbenderzade Filibeli Ahmet Hilmi Efendi'nin A'MAK-I HAYAL isimli kitabımızın seksen üçüncü sayfası, altıncı gün Kaf ve Anka. Er-Rahmanu alel arşisteve. Nokta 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 on sekiz yaşında Hint padişahının oğluymuşum. Bir gün şehirde bir gulgule peyda oldu. Herkes telaşta ve hatta saray halkı heyecandaydı. Ulema-i Benam'dan ve Hükema-i Zül-İzan'dan Lalama bu telaşların, bu heyecanların sebebini sordum. Şöylece hikaye hale başladı. Şehzadem, iklimi Hind'e zamanı kadiminden beri bir ejderha musallat olmuştur. Bu ejderha yedi başlı, yetmiş ayaklı ve cildi hiçbir aleti kat'a tesir edemeyeceği suretle metin, bir garip zırhla kaplı, ağzından ateş püskürür, her lisanla tekellüm eder bir müthiş ifrittir. Her yedi senede bir kere gelip cümlemize bu kervan nereye gidiyor diye sorar. Bu suale kimsenin aklı ermez. Hangi kervan? Meçhul. Bu suali yedi kere tekrar eder. Yedinci de cevap alamayınca kâffesi yirmi yaşında olmak üzere yedi delikanlı ile yedi bakire kız kendisine kurban verilir. Bunları yutar. Badehu yedinci sene sonra yine geleceğim. Sualimin cevabını Kaf Dağı'ndaki Anka'dan öğrenebilirsiniz deyip gider. İşte vakit hulul etti. Yedi sene hitama erdi. Bugün ejderha gelecektir. Biz de zaruri kura ile yedi delikanlı, yedi bakire seçip ona vereceğiz, dedi. Lalam'ın bu hikayesi beni şaşırttı. İstisnaya başladım. Dedim ki, Lalacığım, bu Kaf Dağı acaba neresiymiş? Anka kim oluyor? Lalam cevap verdi. Şehzadem, Kaf Dağı hakkında rivayet çoktur. Lakin hakikatini bilen ve Kaf Dağı'nı gören kimseye tesadüf etmedik. Bir takımlarına göre Kaf Dağı dünyamızı dairen madar ihata etmiş zümrüdün bir dağdır. Zümrüdün bir dağdır. Diğerlerine göre dünyanın tam ortasında semaya ser çekmiş bir münferit ve cesim cebeldir. Lakin bu dağı kim görmüş? Meçhul. Nereden gidilir? Dünyanın hangi ikliminde kaindir? Meçhul. Bir takımları Cebeli Kaf'ı Ceffel Kalem inkar eder. Böyle bir dağ dünyamızda yoktur der. Keza Anka'da böyle. Güya Cebeli Kaf'ta sakin bir kuşmuş. Lakin bir kuş ki söz söyler, milyonlarca seneden beri yaşamış, ölmez, hakim, alemi vakıfül hafaya. Ama buna da ne gören <laughs> ne bilen var dedi.
O gün ejderha geldi. O gün ejderha geldi. Yedi gün bermutat sualini sordu. Cevap veren olmadı. Kurbanlarını aldı gitti. Şehir matem içinde kaldı. Ben bu halden ziyade müteessir oldum. Birçok vakit geceleri uyuyamaz, sabahlara kadar Cebeli Kaf'ı, Anka'yı düşünürdüm. Nihayet bir kararı kat'î verdim. Pederimin huzuruna çıktım. İklimimizi ejderhadan tahlis etmek üzere Kaf Dağı'nı taharriye çıkacağımı, Anka'yı bulup sualin cevabını öğreneceğimi söyledim. Pederim gayet adil ve akil bir hükümdar olmakla benim bu uğurda mahvolacağımı bilmekle beraber mümanaat etmedi. Vazifeye ittiba ve vazife uğrunda fedai can padişahlara ve oğullarına yakışır bir haldir. Haydi oğlum, sen hazırlığını gör, ben de icap eden şeyleri düşüneyim, dedi. Azim ve niyetim ahaliye malum olunca, fart-ı minnet ve meserretlerinden sarayımın eşiğini öpmeye, geceleri muvaffakiyetime dualar etmeye başladılar. Pederim de ne kadar hükema ve ukala varsa cem etti. Onlara fikir ve niyetimi bildirerek ne tarafa teveccüh etmekliğim lazım geldiğini sordu. Birçok ara dermiyan edildikten, birçok müzakereden sonra müsin ve ciddi bir hakim dedi ki: Padişahım, bu kabil seyahat bir cemmi gafir ile icra edilemez. Bir iki kişi kemerine koyacağı giran kıymet mücevheratla, hatta indel icap sadaka ile nefsini senelerce geçindirebildiği halde bir sürü halkın memalik-i ecnebiyede iaşesi, hatta serbestçe seyahati mümkün olamaz. Şu halde şehzademiz bu uzun seyahate bir refikle çıkmalı. Ne tarafa gidileceği meşhul, meçhul. Bu bapta bize bir rey sahip vermekten aciziz. Bunun da bir çaresi var. Himalaya dağlarının ötesinde bir inzivahane vardır ki onun içinde sahibi ilim, rasih ve keşfi vasi bir hakimi bir adil sakindir. O bizim bilmediğimiz çok şey bilir. Şehzade iptida onun yanına girerek hüsnü hizmet ve ihtiramla teveccühünü kazanmalı, semti meçhulü ona sormalı. Ola ki şehnaz-ı muvaffakiyet yüz göstere. Bu rey cümle tarafından kabul edildi. Bir gün kâffe-i ahali ve pederim, vüzera ve vükela ve ulema tarafından teşyi edildikten, şu zişli bir vedadan sonra yüz binlerce halkın gözyaşlarını göre göre vedalarını işite işite Hind'in şimaline müteveccih oldum.
Refikim Lalam'ın sebükbar mahdumu Bahadır'dı. Kemerimde pek giran baba mücevherat bulunmakla beraber ve fakir kıyafetinde seyahat ediyorduk. Mihneti seyahate alışa alışa Himalaya'nın karlarla muhat tepelerini aştık. Birçok aradık, dolaştık. Nihayet Münzevi'nin peygule-i hikmetini bulduk. Huzuruna girdim, keşfi raz ve arzıhal ettim. Aksakalını eline aldı, deryayı tefekküre daldı. Nihayet dedi ki, oğlum biz pek çok şey bilirsek de kafın nerede olduğunu öğrenemedik. Lakin buradan yedi ay mesafe budunda Milset şehri harabeleri vardır. Orada bir kuyu vardır ki ağzı bir musanna taş kapakla kapalıdır. Bazen bu kapak bilinmeyen bir sebeple açılır. İmdi gider o kuyunun yanında muntazır olursan, şayet nasibin var da kapak açılırsa, kuyudan içeri bir iple inersin, orada bir deliğe tesadüf edeceksin, onu takiben git, ilerisinde bir meydan görürsün, meydanın ortasında bir saray var, saraya gir, göreceğin ahvale hiç iltifat etme, ne dur, ne rahat et, ne kork. Üst katta bir mermer dolap içinde bir çekmece bulursun, onu al, kuyuya dön, şayet kapağı henüz açık bulursan ipe sarılarak dışarı çıkarsın, sandık içindeki levhayı oku. İp vesaire gibi levazımı badet tedarik hakimin elini öptükten, duasını aldıktan sonra azmı maksut ettik. Sonra sonra nihayet Milset harabelerini bulduk. Mahut kuyunun başında karar kıldık. Bahadır'a icap eden talimatı verdim. Vürudumuzun kırkıncı günü kapak açılmaya başladı. İfate zaman etmeyerek Bahadır'la vedalaşıp kendimi iple kuyuya sarkıttım. Ayaklarım yere değdiği gibi ipi belimden çözerek deliği buldum. Bir dakikalık tereddütten sonra içine girerek yürümeye başladım. Az sonra oradan bir meydana çıktım. Ferah feza bir bahçe-i dilara ortasında altından yapılmış bir saray gördüm. Hemen kapısından girerek ve yüzlerce odada ne var ne yok diye bir guna tecessüse kalkışmayarak üst kata çıktım. Odayı gördüm, dolaptan sandığı çıkardım, süreti kamile ile kuyuya döndüm, kapak henüz kapanmaya başlamıştı. Bahadır avazı çıktığı kadar bağırarak çağırmakta ve ağlayarak kapağın kapanmakta olduğunu söylemekteydi. Hemen ipi belime bağlayarak Bahadır'a seslendim, İpi çekmeye başladı. Nihayet dışarı çıktım. Bahadır'ı deraguş ettikten sonra sandığı bin müşkilatla açtık. İçinde bir çelik levha vardı. Levhanın üzerinde şu iki gazel yazılmıştı.
Sırrımdan bana hitap. Matla-i şemsi hüviyet, menşe-i ekvan benim. Menba-i manayı kesret, mahzen-i ebdan benim. Ben oyum ki kendi emrimden yarattım alemi. Hep şuunumdur bu mevcut, dehri bi payan benim. Ben oyum ki la mekanım, la zamanım, la kuyut. Her zamandan, her mekandan münceli imkan benim. Arş benim, kürsü benim, asmanı seb'a benim. Madde-i vü cevheri unsur-u camidü hayvan benim. Nuru mahsım, sırrı mutlak, noktayı ıtlak nun. Hem ruhum hem melaik, Adem'im, insan benim. Ben o zat-ı mutlakım ki vasf-ı fiilimle ayan. Ey Halik-i zişan benim, Rahman benim. Az önce okuduğum şiir sırrımdan bana hitaptı. Şimdi ikinci okuyacağım şiir benden sırrıma cevap. Ben oyum ki ben dedikçe maksadımdır kudretin. Ben oyum ki benliğimden zahir olmuş vahdetin. Farz edersem benliğim senden cüdadır ey vücut. Vehmi mahsım hiç vücudu var mı madumiyetin? Bir fakirim ki neyim varsa senindir, bense hiç. Fakru fahri eldedir fermanı vahdaniyetin. Arş-ı kürsü, arz-ı eflak hep senin emrinle var. Suhuf-u ekvanı desti takdirinle mektup ayetin. Sen o zat-ı bi nişansın, la mekansın, bi zaman. Her ne varsa fiil-i evsafın, kemali kudretin. Sen o mevcutsun ki senden bir diğer yok münceli. Her vücuda oldu kayyum, sırrı mevcudiyetin. Bu iki gazeldeki manayı anlamadığım şöyle dursun. Bunda Kaf Dağı'na, Anka'ya dair harfi vahit yoktu. Yeisi tam içine düştüm. Ne yapacağımı bilmiyordum. Nihayet Bahadır'la birçok müzakere ve mübaheseden sonra şarka doğru seyahate devama ve her gittiğimiz yerde Kaf Dağı'nı sormaya karar verdik. İki sene kadar mileli muhtelife arasında dolaşarak yüzlerce büldanı seyrettik. Kaf Dağı hakkında bir sahih malumata dest rest olamadık. Bir gün cesim ve mamur bir şehre uğramıştık. Bir handa misafir olduk. Birkaç gün sonra tellallar şehrin sokaklarını dolaşıyor, şöyle nida ediyorlardı. Ey halk! Her kim Milset harabelerinde kuyuda mahfuz levhayı getirir de Reis-ül Ulema'ya ita ederse, mukabilinde üzerinde büyük bir sır yazılmış, ondan daha mühim bir levha verilecektir.
Bu keyfiyet nazarı dikkatimi celbetti. Levha yanımızdaydı. Bir faydasını görmemiş, anlamamıştık. Reisül Ulema'yı gördüm, levhanın yanında olduğunu söyledim. Neşatından boynuma sarıldı, levhayı aldı, bana diğer bir levha verdi. Levhaya nazar kıldım, bunda da bir şiir vardı. Alemde meşhut olan bu devran, tekamül içindir kemale doğru. Her nokta cevval, her zerre raksan, uçup giderler visale doğru. Ekvan, insan koşup giderler, tutulmaz, kapılmaz hayale doğru. İnsan isen gel, matlubu anla, yorulma, gitme celale doğru. Ufku ezelde doğan bir güneş, gider mi acep zevale doğru? İfate etme kıymetli vaktini, çevir yüzünü cemale doğru. Bu şiir taaccüp ve merakımı mucib oldu. Reis-ül Ulema'ya sebebi seyahatimi anlattım. O da taaccüp etti. Dedi ki, garip şey, ben de bu levhayı nezara harabelerinde bir kuyudan çıkarmıştım. Lakin manasını anlayamadığımdan matlubuma nail olamadım. Senelerce seyahat ettim. Nihayet Serendip adasında Adem tepesinde bir mütekife mülaki oldum. Bana Milset harabelerindeki levhayı ele geçirirsen maksadın ele geçer dedi. Senelerce bu harabeyi aradım, bulamadım. Nihayet meyus olarak memleketime avdet ettim. Her sene defalarca, defaatla tellallar çıkarmayı mutat edindim. Nihayet senin vasıtanla levha elime geçti. Heyhat ki bundaki şiirle de müşkülümü halledemiyordum. Ya sen? Dedi. <laughs> Ben de müşkülümü keşfi halledemiyordum. Beraberce Serendip'e giderek Adem tepesindeki mutekifi bulmaya ve levhaları irayeye karar verdik. Uzun bir seyahatten sonra Adem tepesine muvasalatla mutek, mutekifi bulduk. Levhalarımızı teslim, müşküllerimizi arz ettik. Mütefekkirane ve müteheyyirane dedi ki, tevfik olmazsa tarif bir şeye yaramıyor. Bana hitapla, ey sail, birinci levhadaki şiir Kaf ile Anka'yı bildiriyor. Kulağıma izahat-ı lazime verdi. İkinci levhadaki şiir ise ejderhanın, ejderhanın sualine cevaptır. Bize göre la yetenahi olan bu mükevvenat, bu kervan-ı mevcudiyet, bu manzumeler, bu güneşler, bu alemler, sahayı bipayan, arş-ı Rahman içinde la mekan bir nişan olan sırrı bedia, nuru aşka doğru uçup gidiyorlar. Bu seyran, bu devran ezeli, ebedidir dedi. Arkadaşımın da müşkülünü halletti. Ellerini öpüp ferhan ve şadan memleketlerimize azimete başladık. Yarı yolda reisle vedalaştık. Bahadır'la ben üç mah sonra şehrimize muvasalat ettik. Meğer seyahate çıkalı yedi sene olmuşmuş. Muvasalatımız ejderhanın vürudundan bir gün evvele tesadüf etti. Pederim kocamıştı. Ahali büyük bir hüzün ve ızdırap içinde ertesi günü bekliyordu.
Ben, Bahadır yedi sene zarfında pek ziyade tebeddül etmiş, tanınmaz bir hale gelmiştik. Bahadır'ı pederimin tarafına gönderdim. Yarın ejderhaya cevap verecek bir derviş geldi. Sabahleyin kaffe-i ahali şehir haricine çıksın ve şehri ayin hazırlansın haberini gönderdim. Pederim meserretinden ne yapacağını şaşırmış, vüzera ve ulema ile bir müzakere ertesi günü de şehir haricine çıkarılmaya karar verilmiş, infilak-ı fecr ile beraber halk güruh güruh şehir haricine çıkıyordu. Ben de Bahadır'ı alarak gittim, huzur padişahiye çıktım, bana fevkalade ızaz ve ikram ettiler. Pederim işin ehemmiyetinden naşi beynel el havf ve rica bir haldeydi. Derken ejderhayı mehip karşıdan göründü. Halkın bu içtimaına taaccüp etti. Vay benimle muharebeye cesaret ediyorsunuz. Şimdi ifraz edeceğim ateşle sizi ve memleketinizi yakarım diye bağırdı. Mahsusen gönderilen bir sefir maksat muharebe olmayıp sualine cevap verecek bir adam zuhur ettiğini anlattı. Ejderha, o adamı huzuruma yollayınız dedi. Ben kalktım, ejderhanın karşısına gittim. Ey Ademi, eğer suallerime cevap veremezsen seni yuttuktan maada yedişer yerine yetmişer erkek ve kadın kurban isterim dedi. Padişaha bu şart bildirildi. Biraz tereddütten sonra verdiğim teminat üzerine razı oldu. Nihayet ejderha mahut suali irat etti. Bu kervan nereye gidiyor? Dedi. Herkesin ruhu güya bedeninden çıkmış, iki dudağımdan çıkacak söze doğru tayarana başlamıştı. Ey ifrit-i bi izan! Bu muhtacı tekamül ekvan, bu mahkumu devran, kervan, sırrı bedi hayale, nuru cezzab-i cemale doğru koşup gidiyorlar. Ejderha bu sözleri işittiği gibi bir sayhayı havsala çaksattı ve silkindi. on beş on altı yaşında bir duhteri peripeyker oldu. Herkesin taaccüp ve tahayyürü son dereceyi bulmuştu. Kız yanıma gelerek dedi ki, ben desti kudretin yarattığı mahlukatın en güzeliyim ve daima on altı yaşındayım. Lakin cilve-i temşiyet beni evvelce gördüğünüz ejderha şekline temsil etti ve halasımı soracağım suallere verilecek doğru cevaplara tahlik eyledi. Şimdi siz bu suallerin cevabını verdiniz, beni o mekruh kalpten ve nice insanları benim zararımdan kurtardınız. Artık ben sizin cariyenizim. Herkesin meserreti tarif edilemeyecek bir dereceyi bulmuştu. Kavaslar ahaliye sükutu emrettiler. Padişah şu suretle söze başladı.
Sevgili tebam, şu fazıl ve kamil delikanlı sizi büyük bir afetten kurtardı. Size daha büyük hizmetler edebileceğine kimse şüphe edemez. Ben ise pek ihtiyarladım. Şimdiye kadar bar saltanatı taşıyışım, zavallı oğlumun kaybolması üzerine yerime bırakacak kimse bulamadığımdan naşiydi. Şimdi şu âli cenap genci bize Cenab-ı Hak gönderdi. Onun yüzünden sizi kurtardı. Ben de kendisini yerime nasb ediyorum. Allah taç ve tahtı ona mübarek etsin dedi. Beni yanına çağırdı, deraguş etti. Artık dayanamadım ve ellerine sarılarak, babacığım, oğlunu tanıyamıyor musun dedim. Babam bir saday meserret izharıyla bayıldı. Herkes benim kendilerini kurtarmak için seyahate çıkan şehzade olduğumu anladı. Artık şevk ve meserret had gayeyi buldu. Herkes yek diğerini deraguş ve tebrik ediyordu. Şekli mekruh ifritten kurtulmuş olan peri kızıyla izdivacım tekarrur etti. Ve benimle beraber evvelce ejderha-i bil kura tefrik edilen yedi civan ve yedi bakirenin düğünü dahi icra olundu. Pederim köşeyi inzivaya çekildi. Ben de Bahadır'ı vezir nasb ederek icrayı hükümete başladım. Bir cuma günü ata binerek gezmeye çıkmıştım. Nasılsa atın ayağı sürçerek yere düştüm. Gözümü açtım.